Milyonlarca vatandaşın heyecanla beklediği asgari ücret zamı için Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bugün 3. toplantısı gerçekleştireceği bilinirken bu toplantının kritik önem taşıdığı düşünülüyor. Bize Kahramanmaraşlı vatandaşlara sizce asgari ücret ne kadar olmalı diye soracağız. Bakalım vatandaşlardan aldığımız cevaplar ne yönde olacak?
Asgari ücret 10 bin lira olmalı. Günümüz şartlarına göre 10 bin lira olmalı. Şimdi yumurtanın, etin, sütün, kiraların yani durumuna göre 10 bin lira olmalı. Yani olur da diye düşünüyorum yani buradan Sayın Başkan duyun bizi, yani 10 bin lira olsun.
10 TL olması gerekiyor. Ortalık çok zamlı biliyorsunuz. Şu an çalışıyoruz, çabalıyoruz, kirayı bile ödeyemiyoruz yani.
Ben bilmem, merkez bilir. Bana sorarsan 10 bini geçmeli. Yetmiyor. Onu da bulamayanlar var ama 10 bini geçmeli.
Asgari ücret bence sabit kalmalı. Çünkü asgari ücrete ne kadar zam geliyorsa bu da o kadar enflasyonu tetikliyor. Ama halkımız cahil, halkımız bunu bilmiyor. Bakalım getirsinler zammı. Ürünlere de zam en az %50, mesela %50 asgari ücrete verse en az ürünlere %60 zam geliyor zaten.
Bence asgari ücret yüksek olmalı. Yani ülkemizde o kadar durumu kötü olanlar var ki. Bir yediği bulması lazım en azından. Çünkü yaşam tarzı o kadar pahalı ki şu anda. İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Çocuğunu okula yollarken bir anne o kadar çok düşünüyor ki. Bir ekmek koyacak parası yok ya. Bırak şeyi, para vermeyi, yarım ekmek koyacak parası yok diyeyim.
Bence asgari ücret en az 30 bin lira olmalı. Ya çünkü şu anki ekonomik şartlarda anca en az bu şey kaldırır diye düşünüyorum. Mesela sadece Maraş için düşünmeyelim. Şu an Maraş'ta yaşıyoruz ama mesela bir İstanbul'da bir ev kirası şu an 7-8 bin lira. Yani bugünün sadece yerel şartlarda burayı düşünmeyelim.
Hiç olmazsa 7 milyar olması gerekiyor kızım. Bir eve her şeyi satın alınıyor. 3,5 milyarla sen ne yapabilirsin? Hadi söyle bakalım. Bak diş yaptıracağım. Ben Malatya'da geldim. 11 milyara ben diş vereceğim. Bir tane ben alıp da getirip de burada ben harcayamıyorum. Diş parası biriktiriyorum. Duydun mu sen? Bu ne olacak? Ben ha şimdi gelinimin yanına geldim. Evde olsam ben ne diyeceğim? Yani oruç mu tutacağım akşamaca?
Bence asgari ücret şu günün şartlarında minimum 9000 civarında falan olması lazım. Yani çünkü gerek ev kiraları gerek market fiyatları şu anki asgari ücrete yetmiyor yani. Gene bir hiç olmazsa 9000-9500 lira civarında olması lazım.
Ya 8 ya 9 olmalı.
Geçim indirimi denilen bir durum var. O ondan az olmamalı. Asgari geçim indirimi 13 civarında falan olmalı.
En az %50 zam gelmesi lazım. 7500 lira olması lazım. Yani çünkü ben şu an asgari ücretin altında çalışıyorum. Asgari ücret bile almıyorum açıkçası. Yani daha fazlasını almak isterim. Zaten 10.000 de olsa vermeyecekler ki.
6,5 olmalı. Özel sektörlerde hiçbir şey yok.
Öğrenciyim, asgari ücretle çalışan birisi değilim. Daha önceden de asgari ücretle bir maaş almadım. O yüzden ortalama hani öğrenci koşullarına baktığında 7500, 8000 yeter herhalde, bilmiyorum.
10 bin olmalı ama şöyle olmalı 10 bin. Her şeyin fiyatlarını yükseltmeden veya da 5 bin 6 bin de olabilir ama eski şeyler gibi yani şey yapmadan, yükseltmeden bütün şeyleri.